Onların üzerinde bir zorba değilsin diyor. Yani bazen şimdi e, dinsizler diyeceğiz. Çünkü İslam dininden başka hiçbir din yok. Bunlar akılları sıra efendim İslamiyet'i e, hor görmekle, onlara hakim görmekle, şiddet kullanmakla kendi dinlerine çevirmeye çalışıyorlar. Allah-u Teala'nın ahitleşmeden habersiz, Allah'a verdikleri e, ahitten habersiz, o ahdin kendilerine kader olduklarından habersiz, zavallı, akılsız insanlar. Dini İslam'a girseler hepsini öğrenecekler ama ama İslam'ın içerisinde de bunları bilmeyenler çok var. Vurduk bayrağı Allah gayrı öyle gidiyor. Evet. Gaşiye Suresi yirmi birinci ayeti kerime ne diyor? Çünkü sen ancak öğüt vericisin. Ey Habibim, bu kadar ilmi delillerle beraber hala daha Allah'ı inkar edenler seni yalanlayacak olurlarsa onları bırak. Senin vazifen öğüt vermektir. İnsanlara Allah'ın ayetlerini anlatmaktır. Rahmet Allah'tandır. Gaşiye Suresi yirmi ikinci ayeti kerime. Onların üzerinde bir zorba değilsin. Ey Habibim, sen ancak insanlara öğüt vericisin. Onları zorla yola getirici de değilsin. Onların hallerinden de sorumlu değilsin. Çünkü her nefis galibelede Allahu Teala ile ahitleştiğinde kendi arzu ve isteği kendisine kader olarak verildi. Allah, Allah dilemedikten sonra kimsenin kaderinin değişeceği de yoktur. Allah-u Teala da kimsenin kaderi üzerinde değişiklik yaparak insanların kendi iradeyi cüz'iyelerinin insanların üzerinden kaldırıp kendi iradesini insanlar üzerinde kullanıcı da değildir. Şayet öyle olsaydı sevap ve günah kalkar, herkes cennete nail olurdu. Bu bakımdan ey Habibim, sen yalnızca hakkı tevdi edici ve Allah'ın ayetleriyle insanlara öğüt vericisin.